Cümleten selamünaleyküm dostlar. üç nokta beş resmi lansman Türkiye serverında açıklandı. Çin serverında zaten videosunu çekmiştik. Fakat bu kadar detaylı olmamıştı. Şimdi boş yapmadan, e, lafları uzatmadan yeni resmi, resmi lansmanın üç nokta beşin şeyine geçeceğiz. E, yarın geliyor güncelleme. Çarşamba günü gelecek. E, güncellemeye geçmeden önce yanımızda Hüseyin var. Hüseyin'in kanalı da WARTUNE Ultra olarak olacak. Aşağıya linkini bırakacağım. Güzel çekilişler yapmayı düşünüyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Kanka selam ver.
İnşallah. Merhaba arkadaşlar.
Haydi bir şeyimize geçelim, tanıtalım abi. İlk önce meslek gelişimi gelecek bildiğiniz üzere. Legend Online'da bu meslek gelişimi geldiğinde beş nokta beş altı milyon S G ekliyordu. Umarım burada da o saçmalık olmaz, eklemez. E, gökyüzü değişecek zaten burada gördüğünüz üzere. Meslek gelişimimiz burada. Gelerek meslek gelişimini öğren diyeceğiz. seksen levelden sonra olacak bilmeyen arkadaşlar için. Burada abi bir şeyimiz var. E, meslek dönüşümümüz var. Skill'ler gördüğünüz üzere bu max'ımız. E, bu cam basmaydı bu sanırım. Bu da tekli skill vesaire. Buradan e, geliştirerek birbirimize, bize, kendimize, çarımıza özellik veriyor. Yüzdelik olarak diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam. Yüzdelik olarak buradan bir e, S G artışı olacak dönüşümde. Artı olarak da e,
Hepinize selam dostlar. Bir dakikalığına videoyu bölüyorum. WARTUNE Ultra konusunda Playsel sponsorluğumuzdan bahsetmek istiyorum sizlere. E, aylık peslerimiz, e, savaş ödüllerimiz, yıldız paralarımız bulunmakta. En önemlisi yüzde on indirim kuponumuz var. Aldığınız dört üründe indirim kuponumuz var. Aşağıya bırakıyorum. Kesinlikle bu indirimden faydalanmayı unutmayınız. Referansımdan kayıt olursanız beni desteklemiş olursunuz. Haydi videoya geçelim.
e, kendimize skill'lerimizi açacağız.
S G siktir git mi oluyor?
Yok, S G savaş gücü oluyor. WARTUNE Ultra'da öğreneceğiz artık.
Ha.
<laughs> E, ikinci olarak meslek gelişimindeki değerleri burada vermiş. Ejder ruhu e, artacak büyük ihtimalle, malzeme tüketimi ne diyor burada abi? Meslek gelişimi sonrasında karakterin seviye sınırı yüz altmışa yükseliyor. Aynen. E, seksen olan şey yüz altmışa kadar e, ejder ruhu gidiyor. Zaten çoğu ihtimalle kimse burayı fullememiştir de yine de yüz altmışa yükseltmişler. Devam ediyoruz. Savaş özelliklerine zırh delme, kritik direnci ve bloke nüfuzu eklenir. Burada da e, bloke nüfuzu yok diye biliyordum. Ejderha ruhuna meslek dönüşümden sonra sekiz aşamalı ejderha ruhu kalbi ekleniyor. Ayrıca meslek gelişimiyle gerekli ekipman, arma ve becerilerle birleştirebilir. Bildiğiniz üzere pembe ekipman o da geliyor. E, fakat onun için çok sağlam seviye gerektiğini duydum. Ayarlayabilirsem bir hesap onu da yapacağız. Bir buçuk mu üç tane hesap. E, gönüllü olan arkadaşlar varsa aşağıdan yazabilirler. Hesabında bir meslek gelişimi yaparız. E, şuradan işte bahsettiğimiz pembe ekipmanlarımız bunlar. Bir üste çıkartacağız. Çin'de, Çin'deki beş nokta beş milyon adam daha hiçbirini yapamamış. Gördüğümüz üzere. Bununla da kolay olacağını düşünmüyorum bahsettiğimiz üzere. E, muhafız genişletmesi. Burada muhafıza yeni bir şey eklenmiş. Bu da muhafız uzmanlığını geliştiriyor. Savaş için muhafız savaşından kazanılıyor. Muhafız savaşına ekstra olarak bir şey daha eklenmiş. E, oyun iyiye mi gidiyor kötüye mi gidiyor hiçbir fikrim yok ama e, buradan bakacağız artık.
Görseller, örnektir, nihai içerik oyundaki görsele bağlıdır diyor.
Evet baba, e, yani buradaki görseller oyunda örnek.
Örnek.
Çok önemli bir yere değiniyoruz. <laughs> Muhafız resmine ve yeni ekipman resmine uzmanlık eklendi. E, bu da çok boş bir şeye benziyor ama ekipman olarak belki iyi olabilir. Sihirli çember. E, bu sihirli çember bildiğimiz üzere şey için, kırmızı ekipman için de büyük ihtimalle bakalım meslek gelişimi seksen birinci seviyeye ulaştığında açılır. Pardon, e, büyük ihtimalle bu meslek gelişimi alakalı. Bu hafta bu sahne standart grup sahnedirmiş. E, İmparatorluk seferi kullanılarak eklenebiliyor. Yani günlük olarak e, şeylerden haftalık olan eklenmiyor. E, sahneden rastgele meslek geliştirme, arama, amblem birleştirme malzemeleri kazanılır. Aynen e, pembe ekipmanla alakalı ve meslek geliştirmene ek olarak göreceğiz artık burayı da. Muhafız savaşımız eklenmiş buraya bir tane de. Muhafız savaşı haftalık oynanan bir grup sahnesidir. Her pazartesi beşte bildiğimiz üzere hepsi gibi e, ücretsiz kazanç geliyor. Kullanılmayan ücretsiz haklar bir sonraki pazartesiye sıfır beşe sıfırlanır. Aynen. Burası da boş. Sahneden rastgele olarak muhafız uzmanlığı geliştirme malzemeleri düşüyormuş dostlar buradan da. E, muhafız için burası da bir tık daha arttırılmış. Muhafızdan seviye gelmiyor. Umarım meslekten de gelmez seviyemiz. Korku Bozkırı, e, burada da haftalık oynanan bir grup sahnesi. Karakter seviyesi meslek gelişimi level seksen bire geldiğinde oluyor. Her pazartesi gene geliyor burası. Sahneden rastgele olarak meslek gelişimi ekipmanlarının birleştirme malzemeleri. Aynen öyle. Az önceki bahsettiğimiz burası. Arma ile alakalı, arma ile e, birleştiriyoruz. Burası da pembe ekipmanları solu sağı yapıyoruz diye biliyorum. Haydi Hüseyin Baba, buradan da Kayıp Kule'ye geçtik. Karakter seviyesi seksen seviyeye geldiğinde yine aynı şekilde. Lordlar Kayıp Kule'de hapsedilmiş canavarların yansımalarını yenmeleri gerekir. Belirli katları başarıyla geçildiğinde Kayıp Market'ten yeni eşya satın alma kilidi açılıyormuş. Buradan da her gün on uyanıklık değeri alınıyor, veriyor bize oyun. Canavarları başarıyla yenerek bir uyanıklık değeri tükeniyor. Ee, buradan ilerledikçe başarısız olunursa puan düşmüyormuş. Bak bu da çok güzel. Uyanıklık değeri her gün sabah beşte yenilir. Bu da günlük olarak e, on kere savaş demek oluyor bize. E, buradan da sanırım ne yapıyoruz abi? Kayıp Kule'deki giriş seviyesi hazinesi açıldığında bağlı elmas. E, buradaki karşı hazinelerini marketten de alabildiğini söylüyor bize. Burası çok aşırı derece pay to win olmuş. Hiç hoş olmamış abi. Denizci macerası gelmiş. Bildiğimiz üzere e, Legend Online'da da var burası. Karakter seksen seviyeye geliyor. Sosyalden denizci macerası sınıfına tıklayarak oynanıyor. Her lord başlangıçta bir gemiye sahip. Elmas kullanarak daha fazla gemi açabiliyoruz. Her lord en fazla beş gemiye sahip oluyor. Yani bu da e, sınırı ekliyor. Ama burada yine elmas kullanarak fazla gemi açması, bu da pay to win'leşmiş. Denizci parası kullanarak gemiler yükseltilebiliyor. Her lordun günlük yüz eylem gücü bulunuyor. Bu da günlük olarak yenilendiğini söylediğini. Sefere çıkmak yirmi eylem gücü, yani günde günlük iki kez eylem gücü satın alınabilir. Günde beş kere e, eylem savaş hakkımız var. iki kere de Ekleniyor elmasla sanırım. Eylem gücü her sabah sabah işte otomatik olarak sıfırlanıyor. Yüzden azsa yüze yükselir, yüzden fazla ise değişmiyormuş. Limanda belirli eşyalar takas edilerek denizci parası kazanılıyor. Bununla da e, marketimizi görüyoruz. Volkan çekici, epik, epik muska parçası, çırak kodeks sayfası gibisinden şeyler alıyoruz. Ekstra olarak meslek gelişim artma taşını da buradan alabiliyoruz. E, elmas veriyor ama buraya da. Gökyüzü şehrimiz genişletilmiş dostlar burada. Ee, gördüğünüz üzere en önemlisi burası. Nostalji olan gökyüzü yolumuz gitti. Ee, aslında bu da güzel de eski gökyüzü yolunun hiçbir şey değişmemek lazım. Burası gidiyor. En üzüldüğüm nokta burası. İçerik optimizasyonlarından e, değişen altı tane maddemiz var. Lonca Savaşı'nda çok oyunculu savaş destekleniyormuş. üç ve üç. Kişisel arenada yenileme hakkı satın alma özelliği eklenmiş. Günlük üç kere kişisel arenada e, ekstra olarak alabiliriz. Örneğin bir tane savaşı kazanamadınız. kırk dokuza kaldı. ellinci hazineyi almak için satın alabilirsiniz. Bu çok mantıklı olmuş. Bu güzel olmuş. Ünvanlarda etkinleştirilmesi gerekenlerle sahip olunan sahip olmayan binekler ve kostümler görüntülenebiliyor. Kalp kalbe sorunlarının süresi kısaltıldı. Ee, yani buradaki evlilik soruları on saniye bekliyorduk her soruda. Şimdi e, direkt seçtikten sonra bir soruya geçebiliyoruz. Beşinci maddemiz Lonca üyeleri listesine özel mesaj seçeneği eklenmiş. Çok boş bu da. Yeni başlayanlar için Kral Serisi etkinlikleri eklendi. Bize böyle şeylerle gelin. Güzel etkinlikler, yeni başlayanları teşvik edecek etkinlikler, e, pay to win olmayan oyuncuları çeken etkinliklere ihtiyacımız var arkadaşlar. E, Y M'ler buradan izliyorsa duyurulur. Bizim oyuncuya ihtiyacımız var abi. Son zamanlarda oyuncuların çoğunu kaybettiler. E, kemik kadro hiçbir zaman gitmeyecek biliyoruz. Legend Online Reborn'da gördüğümüz üzere kemik kadro hiçbir zaman kaybolmayacak. Ama e, pay to win oynayan e, dışarıdan gelen insanları kaybediyoruz bu şekilde. E, umarım düzelir. Hiçbir zaman düzelmedi. Güncellememiz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.